Evet dostlar, herkese selamlar. Uzun zamandır görüşemiyorduk. İş yoğunluğu bir yandan sadece WhatsApp'ta biraz da oraya kanalize olduk. Sadece orada günlük tahminleri vermeye başladık. Evet, buradan söz verdiğimiz gibi devam edeceğiz vakit buldukça. Fakat iş yoğunluğumuz olunca paylaşamıyoruz. Hafta sonuna girince de İzmir paylaş diyen dostumuz çok fazla olmuştu. Umarım sizlere faydalı olabilecek bir bülten olur. Ben güzel bir İzmir bülteni olduğuna inanıyorum. Geçtiğimiz 2 Eylül günü WhatsApp grubundaki üyelerimiz İstanbul 1. Altılı'yı 2300 lirayı Karaçelik ve Semerkant tekleriyle iki tane çok cazip tekimizde bulduk. Devamında çok daha cazip giden ikinci altılıda eklemeler yapıp beşli ganyan tutan dostlarımız da oldu. Herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum. Gruba gelmek isteyenler için de ben aşağıya Twitter adresimi bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Dediğim gibi çünkü günde bir bülten orada yazma sözü verdik dostlarımıza. Güzel de gidiyor. Şükür yüzümüz kara çıkmıyor. Olabildiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sesli mesajlarla, özellikle son dakika bilgileriyle. Güzel gidiyor. Tüm dostları bekleriz. Şimdi yarın baktığımızda 3 Eylül, özür dilerim 3 Ekim artık Eylül'de geçtik, Ekim'e geldik. 3 Ekim tarihinde yapacağımız bu İzmir tahminlerinde şimdi 8 koşulu bir bülten var. Baktığımızda handikap 16 4 yaşlı Arapların 2000 metre çim mücadelesiyle başlayacak altılı ganyan. Fakat gün özelinde benim çok güvendiğim bir isim vardı. Kayıttan beri bakıyordum. Grubun da çok uygun olduğunu bildiğim için <clears throat> ya acaba altılı içine düşer mi dedim. Düşmedi. Orada bir ikili önerisi vereyim. Altılı ganyana başlamadan önce belki bir katkımız, faydamız dokunur. İkinci koşuda 2 numaralı By the Time'ın çok iyi emin ellerde olduğunu çok iyi biliyorum. Yarın çok rahat kazanacaktır. 3 numaralı Kara Serseri ile sıralı ikili oynayabilirsiniz. Ama 2 lira verir ama 3 lira verir onu bilmiyorum. Bana göre yarışın başından beri bitmiş bir ikili. Oynayanlara bol şans. Şimdi handikap 16 mücadeleye baktığımızda 4 yaşlı Araplar 2000 metre çim. 2 numaralı Benli Sultan. Mertcan Akın kardeşim ben çok beğeniyorum. Çok yetenekli bir kardeşimiz. İstanbul'da bizim de atlarını çalıştırdığımız Kaan Can Gökçe kardeşimin İstanbul'da atlarını çalıştırdığımız Abdullah Kaya ekürisiyle İzmir'de tüm atlarını çalıştırıyor ve biniyor.
Çok yetenekli. Şans verildikçe daha iyi olacak kardeşlerimizden biri ve Safkan'ı ben idman pistinde de gördüm. Şu an yan tarafımda da idman pisti açık bir yandan. 2 numaralı Benli Sultan bu rakiplerini geçmeye çok yakın görüyorum ben. 58 kiloluk sikleti Mert Can Akın'la. 1 numaralı Eğilmiri 62 kilo ve ilk defa çim piste çıkarılıyor ve İzmir tercihleniyor. Ben attan bir beklentilerin olduğunun ve 62 kilo Tolga Yıldız'ın bindirilmesi sebebiyle ben ikinci sıradan şans veriyorum. 6 numaralı As Hünkar bomboş kilosu Dorukan Palur kantarmasını çok seviyor. İdmanda da yine Dorukan'la beraberdi. Ben yarın diğer bir şanslı isim olacağını düşünüyorum. 5 numaralı Talantay. Son yarışları çok etkileyici. 50 kilo Muhammed Mirbilgin mutlak kuponlarda bulunsun. Daha sonrasında idman pistinde benim çok beğendiğim yarışlarında artık bugün yarın bir gruplarda gelecek olan bir isim var. Kimden bahsediyorum? 8 numaralı Nossi, Kafkas Şahı Neşecik. Hemen orijine tıkladığımızda Urla Destanı'nın anneden kardeşi olduğunu görüyoruz. Pedigri tam bir çim pedigrisi, mutlak bir yerlerde not alalım. Özetleyecek olursak 2 çok çok önde, 1, 6, 5 ve 8 şeklinde sıraladım. Şimdi diyeceksiniz ki Kiyaset'i niye önermedin? Çalıştıran İdman jokeyi arkadaşım Murat Durmuş'la sahaya gittiğimizde de görüşürüz. Her zaman çok güvendi geçen seneden beri ama at bir türlü fotonun yerini bilmiyor. Ben de bu yüzden yok. Yazmak isteyenlere itirazım da yok. Geldik şart 3 dişi mücadeleye, 1300 metre çim. Ben burada bir isimden bahsedeceğim. Geri çekileceğim ama rakip yazmak isteyenler için 3 tane de rakip önereceğim. O tamamen size kalmış. Ben 7 numaralı Serpinti'nin uygun rakiplerinin arasında sevdiği pist ve mesafede çıktığı gibi beyaz bayrak ayna yapmasını bekliyorum. Son yarışını Onur Yıldız'la yapmıştı. Değerli büyüğüm Sinan Yıldız'la beraber izlemiştik. Onur Yıldız'ın menajeriyle beraber. O zaman yarış kumdu. Bugün çime döndü. Çok daha sevdiği pist ve mesafe. Her şey lehine. Muhtemelen çok büyük AGF çıkar yarın %50'lerde. Benim tahminim, öyle söyleyeyim. Çünkü bu gruba çok fazla bir at. Ben kazanmasını bekliyorum. Rakip yazacaklar 12 numaralı Yalya Aurelia yetiştiricisi değerli büyüğüm Bülent abime de buradan çok selamlar olsun. Aynı zamanda anne hattına tıkladığınızda göreceğiniz ismi çok da uzak değilsiniz. 2 milyon barajını aşmış Yamanlar Bey'in anne kardeşi. Son yarışı beni çok etkiledi. Yani sorunlarının giderildiğini öğrendim. Özel bilgidir, öyle söyleyeyim sizlere. Yarın iyi koşmasını beklediğim diğer bir isim, eğer Serpint'e eksik koşarsa yıkmak isteyenler için söylüyorum. Mutlak yazın. Daha sonrasında 8 numaralı First Child, yine yakından tanıdığım, bildiğim bir isim.
Dilba ilavesi de var. Yani ben yarın çok iyi koşmasını bekliyorum. Hemen şöyle bir bakayım. Yine daha öncesinde de Dilba ile koşmuş. Fakat atın idmanlarında ve aldığımız bilgilerde iyi durumda olduğu söylendi bize. Biz de bunu iletelim. Bir de 2 numaralı Şehriban Nevzat Avcı ile start alacak gözüküyor. Fakat Nevzat kardeşimize bugün bir Bursa'da büyük bir terbiyesizlik yapıldı. Yarış sonrasında kavga olmuş, sonrasında rapor aldı. Yarın Nevzat'ın binip binmeyeceği konusunda bir bilgimiz yok. Kardeşime ve menajeri Tanıl abiye çok geçmiş olsun. Yarın yine şanslı bir isim olacaktır. Şükrü abiye de, Şükrü Gürer'e de buradan çok bol şanslar diliyorum. Umarım Nevzat kardeşimizde bir şey yoktur. Bir bilgi alamadık, görüşemedik. İyi haberlerini alacağız. Ve sahamızı gerçekten görmek istemediğimiz konular bunlar. Bir sonraki koşuya geldiğimizde şartlı 5 mücadelede 1400 metre kumda yapılacak mücadelede kuvvetle muhtemel 4 numaralı See You Soon ve ön tarafta gitmek isteyecek bir dev adamı, hatta Mitra'yı görebiliriz. Gidenlerin arkasına yatmış olsa da onu, yani 4 numaralı See You Soon'u kaçırmamak için daha ziyade önlerde gidecek. Ben burada bir isimden bahsedeceğim yine önde olarak, çok önde tuttuğum isimlerden bir tanesi yıkmak isteyenler yine rakiplerini sıralayacağız nedenleriyle beraber. Ben 1 numaralı Best Friend Ceyhun abim, antrenör büyüğüm. Konuştuğumuzda ilk zamanlarda, daha ilk start alacağı gün Gökhan dedi bir atımız var, yarın koşacak, mutlaka dedi değerlendir demişti ilk yarışında. O gün şimdi anne hattına baktığımızda Kerry O'Neill'i annesi, tıkladığımızda Petit Blue'nun anne kardeşi olduğunu görüyoruz. Kumda, İzmir kumda başarılı yarışları var. Geçen kazanmış olduğu kum yarışında da birkaç arkadaşım beni aradı. Ya bu at nasıl yapar mı kumu? Dedim ki çiminden 3 kat daha iyi kumu koşar. O gün beni yanıltmadı. Kadir Tokaçoğlu çok sabırla bekledi. See You Soon o gün çok favoriydi. <clears throat> O 5. kalıp Best Friend kazanmıştı. Ben yarın kantarmasını tanıyan jokey ile kazanmasını bekliyorum. Oldu ki şartlar kötü oldu. Ne olur? Hemen anlatalım. Ama su. İnanın ağzım o kadar kuruyor ki ve kendimi ifade etmek için yani yazmaktan ziyade konuşmak ve bu şekilde anlatmak bana daha iyi geliyor. Daha iyi geçiyor sizlere. Öyle söyleyeyim.
Bu şekilde 1 numaralı Best Friend, ben alternatif bankom kazanmasını bekliyorum. Fakat 6 numaralı Lucky Justin, Dembe'nin ana baba bir kardeşi. Son ben Maiden'dan çıkarken çok beğendim. Yarın Best Friend hata yaparsa ilk ciddi isim o olur. 4 numaralı See You Soon eğer rakiplerinden istediği avansı alırsa, bir anda bir solukta bitirirse hiç şaşırmam. Muhammed kardeşimiz de bu ara çok formda. Bir de 3 numaralı Rasko yine geride bekleyecek isimlerden biri. Eğer hata yaparlarsa asla affetmez. Onu söyleyeyim. Geldik kısa vade 8, 1900 metre kumda yapılacak mücadeleye. 8 numaralı Süvari Angel ve Bestekar ekür olarak katılacak. Çok şanslılar. Kuvvetle muhtemel birinin önde gidip diğerinin arkadan geleceği bir yarış izleyeceğiz. İlk şanslı isim 7 numaralı Peköz. <clears throat> Çok farklı bir duruma geldi. İdman görüntüsü de beni çok etkiledi. Yarın diğer bir şanslı isim olacak. 6 numaralı Obi Reis Ankara'dan kalkıp geliyor. Yine iyi durumda bilgisini aldığım isimlerden. 1 numaralı Kardeşcan bu pisti çok seviyor. Konuşmaya gerek yok. Kimin kardeşi olduğunu zaten biliyoruz. Can kardeşlerin kardeşi. Mutlak yazılsın. Ve Yüksel abimizin antrenesindeki 5 numaralı Has Karaca. Mutlak yazılsın. Çok zor bir yarış olarak görüyorum. Önde çıkacak isimler var ama ben bu yarışta bu isimleri ayıramadım, öyle söyleyeyim. Geldik şart bir mücadeleye, dişilere ait mücadelede ben 1 numaralı Alfugara Turbo Nesmiyan orijinli isimli safkanın çok sayıda galobu olduğunu gördüm. <clears throat> Özür dilerim. Ve idmandaki görüntüsü de beni çok etkiledi. İlk şanslı ismim. En yakın rakip bir tane tuttuğum isim var ama o da gelmezse hepsiye kadar gidebilecek bir koşu. 6 numaralı Kervan Kıran, Dar Yüz'ün anneden kardeşi. 1-6 slash hepsi deyip geçiyorum. Gerisini siz anlayın. Günün son koşusunda sadece sıralama vereceğim. Çok zor bir grup. 5, 13, 7, 1, 10, 12 ve 2. Ayrımsız yazın. Çok zor bir koşu. Benden bu kadar. Birazcık yine yapmayalı bayağı epey olduğu için yorulduk. Anlayışınıza, affınıza sığınıyorum. WhatsApp grubu için iletişime geçmek isteyenler tam bunun altında olacak Twitter linkimiz. Bizi paylaşıp abone olursanız, izlenmemize katkıda bulunursanız bizler çok seviniriz. Ki bunun için uğraşıyoruz. Sizlere faydalı olabilmek için.
Dediğim gibi bu şekilde inşallah faydamız dokunur herkese. Herkese bol şanslar. Hoşça kalın. Ankara ise yarın WhatsApp grubumuzda olacak. Takipte kalın diyorum.